Big moves, I'm that dude. Bet I see you from the top.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam Lee Sin aldım, 35.500 ormancı puanımız var. Avrupa sıralamasında ilk 20 ormancıdayız. Geçen sezon ilk 10 ormancıdaydık. Lee Sin aldım, Diana banlandı. Efsanevi dereceli kasıyorum. Dün YouTube'da yayın açmıştım. İzlemeyen arkadaşlar varsa. Yayında 5 maç attık. 5'ini de kazandık. 60 damga olduk. Bir tane de damga korumamız var. Challenger'dan 3 damga gerideyiz. Hem efsanevi dereceliği hem normal dereceliği kasmak inanılmaz zor oluyor. O yüzden ikisini birden oynamaya çalışıyorum ama zorluyor. Burada da muhafız 2 mi ne olduk? Savaşçı mı ne başladık? İşte bir tane kümeye atladım. Sonra bu mor kümeye geldim. Buranın ikinci ligindeyim. Bunu atladıktan sonra hükümdar olacağım. Hükümdardan sonra ölümsüz olacağım. Ölümsüzden sonra efsane olacağım. Her sezon ölümsüze çıkıyordum. Bu sezon çıkmadım. Çünkü kasmadım. Çok oynamadım. O yüzden burayı da kasmamız gerekiyor. O yüzden efsane ve dereceli girdim. Bakalım nasıl bir oyun çıkacak. Top 100 İrelia'mız var. Zeri dostalık yok. Onun dışında takımımız iyi gibi. Dışında ama onun altını çizerek. Şimdi hocam tanımayanlar varsa, ben bunları her videoda söylüyorum, kusura bakmayın ama tanımayanlar oluyor.
Gözlerim kör olsa da gerçeği apaçık görebiliyor.
Her videoyu yeni yeni insanlar izliyor. Tanımayanlar varsa sezon 0, 1, 2, 3 top 3, sezon 2 ile 3 top 1 Lee Sin'dim. 4'te de top 1'dim galiba.
Sessiz adımlarla.
3-4 sezon top 1'dim. Diğer sezonlarda top 10, top 5 falandım. Yani Lee Sin'imiz iyi. 2000'e yakında Lee Sin oyunum var. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Şuradan başlayacağız. Videonun başında da arkadaşlar bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz videolardan haberdar olmak için, videoların bildirimi bana gelsin abi ben videolarını izliyorum diyorsanız abone olup destek olabilirsiniz.
Duyularını geliştir.
Zil butonunuz açık değilse kanalda zil butonunu açarsanız bildirimler kesin gelir. Abone oldum ama bildirimlerin gelmiyor diyorsanız büyük ihtimalle zil butonunu açmamışsınızdır. Abone ol butonunun yanından zil butonunu kontrol edebilirsiniz. Şimdi aşağıya golemleri kestik. Red'i keseceğiz. Full clear atıyoruz red'e. Buraya full clear attıktan sonra mid'e gank deneyeceğiz.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Mid'e gank atıp üstteki yengeci oynayacağız. Ters orantı yapacağız. Üstte rakip ormancıyla kapışacağız. Yani şu an aklıma koyduğum orman dönme şekli bu yönde. Şurayı kesip hemen mid'e deneyeceğim.
Mid'e denedikten sonra
Bir an bile harcama.
şurayı bir keselim. Tamam. Şuna bir deneyelim.
Gel, inançlarını
Flash'ı var. Güzel. Flash atmasın diye Q'yu beklettim. Ekko nerede? Ekko nerede lan?
Ruhun huzur.
Burayı bize bıraktı. Aa, Ekko mid'de, tamam.
Korku zihnini bulan.
Çok iyi oldu. Şimdi burayı aldık. Hemen mavimizi alacağız. Gromp'u keseceğiz. 5 olacağız. Hemen bir daha gank deneyeceğiz 5 olup. Ekko aşağıya gidiyor. Alttaki yengeci oynayacak. Benimle kapışmak istemedi. Ekko aşağı. Dikkat et abi aşağıda.
Sıkı dur. Tekniğin kusuru.
Alt side'da adam. Aa, mid'e oynadı. Ah lan, nasıl mid'e oynadı o? 3.5 level hala. Çok geride kaldı. Şunu alayım, 5 olayım.
Sıkı dur.
Hemen bir de yukarıya bir deneyelim. Her attığımız gank başarılı olmayabilir. Kill alamayabiliriz.
Sessiz adımlarla.
Sıkıntı yok. Deneyelim yine de. Totemi var.
Korku zihnini bulan.
Aha, E attı. Geliyorum ona.
Sıkı dur.
Çok iyi. 2 gank 2 kill abi. İkisi de bizde.
Merkezini bul.
Mükemmel. Mükemmel mükemmel. Hemen bir de bir daha. Lee Sin erken oyunda güçlü. Flash'ı yok.
Nabızları hızlanıyor.
Çok iyi. 3 gank 3 kill. Ama bizim Cannon düştü. Sağlık olsun. Mekanı cennet olsun. Sıkıntı yok.
Ruhun huzur bulsun.
İtem bitti. Dakika daha 3 bile değil. Yoğumu bitirdik.
Sıkı dur.
Oha. Oğlum dakika 2.50 yoğumu bitirmek ne lan?
Duyularını geliştir.
Hemen bir daha aşağıya deneyelim. Bak. Riven ve Lee Sin gank makinesi abi. Diana falan o kadar gank atmıyor.
Tekniğin kusuru.
Hani erken oyunda çok güçlü değiller ama Riven ve Lee Sin erken oyun şampiyonu. Bu şampiyonları erken oyunda çalıştırdın çalıştırdın.
Sonsuz mücadele bizi
Çalıştıramazsan erken oyunda kaybedersin oyunu. Hemen bir de buraya deneyelim. Diğer tarafa mı geçsek? Ama Ekko gelirse. Tamam, bekle bana. Bak bak. Yat aşağı. Ekko gelmeden şuna da bir dive.
Ruhun huzur.
Yat aşağı, 5-0. Leblebi gibi kill alıyoruz, leblebi gibi.
Sonsuz mücadele bizi de.
Asol. Ah lan. Onu yese ona da oynardım. Flash yok Asol'ün. Sal sal, red'im çıktı. Dakikadan çok kill'imiz var abi. Yone öldü. Güzel. Yone'nin ölmesi normal. Irelia'nın önün hani Yone'yi bir kere kestim ya, çocuk oyundan düştü. Eğer Yone Irelia'yı kesseydi bu saatten sonra çok büyük problemdi. Çünkü düşmüş adamın düşmesi lazım. O yüzden Irelia'nın kesmesi mantıklı olan zaten.
Yani midden kazandık, üstten kazandık, alttan da kazandık abi. Bu oyun burada biter. Şuna gelir mi buraya doğru? Toteme gözükmemişimdir diye umuyorum.
Merkezini bul.
Bir daha aşağı gidiyorum. Deli gibi gank kovalayacağım abi. Totemlediler kesin burayı. Aynen öyle. Görüşe vuralım.
Korku zihnini bulandırmış.
O, oraya da mı totemlediler? Oha, burayı da totemlemişler. Bu ne?
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Her yer totemli burada. Bir de keşke bizimkiler de totem atsa. Daha güzel olur. Üçlü kuvvet pırıltı alacağız. Nerede? Ha, şuradan ayakkabı artı pırıltı. Tamam. Oğlum Dragon Fight'ına milyon tane itemle geliyorum lan.
Duyularını geliştir.
<clears throat> Bak bak. Aha bıraktı lan çocuk. <laughs> Kalp atıyor. <laughs> Gel Ekko buraya. Aha ulti attı bu da. Bak. Tut! Yat aşağı. 7-0. Bu ne oğlum? Karşıdaki Asol şey diyor. Bu benim kaderim, kaderim diyor. Bıraktı oyunu.
Duyularını geliştir.
<laughs> Bazen kaderine razı geleceksin hocam. Eğer önlem almazsan, şimdi ben çok açık konuşmayacağım, siz anlayın. Önlem almazsan kader dersin. Daha da bir şey demiyorum. O çimene nasıl önlem alacaktı?
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Çimene totem atacaktı. Çimene totem atsaydı kader olmazdı mesela. Hocam daha da fazla konuşmuyorum. Başka da bir şey demiyorum. Şunu da alalım. Bunu hemen bir de yapıştıralım.
Merkezini
Açtım bir de alameti. O Q'yu neyse, Ekko geldi. Yone de geldi. Ana baba gününe döndü bura. Kule de düşmedi. Red'i var.
Nabızları hızlanıyor.
Aha. Gel gel. İnsek atayım buna. Tut. Bir tık kötü oldu gibi. Asol flash. Güzel. Tankla kuleyi. Çok iyi. Helal. İlerle kule falan tanklıyor lan. Bu çocuk biliyor oyunu.
Sert vur.
<clears throat> Asol yine flash. Red'ini de aldım. 8-0 olduk. Ölürsem video biter. Aa, FF geliyor. Oğlum Zeri bir kere öldü. Hemen FF tuşuna basıyor. Manyak deli. 8-0 Lee Sin var takımına Scely gelmiş. FF tuşuna basıyor ya. Yukarıda iki kişi İrelia'yı kovalıyorlar ama kankam orayı tokatlar. Tokatladı. Bilerek izlemedim heyecanı kaçmasın diye.
Sessiz adımlar.
Güzel. Şimdi hemen bir redimizi alalım. Helal. Hemen red'i alalım.
Güzel.
Bir an bile harcama.
Ne yapıyorsun lan? Manyak ya. Yürek yemiş. Şu Jinx'i yakalar mıyız burada bir yerde ya?
Tekniğin kusuru.
Nereye gitti ki o? Aha. Umduğunu değil bulduğunu yiyeceksin kardeşim. Yat yatır bunu. Yat aşağı. Ben Jinx bekliyordum ama bu da olur.
Sıkı dur.
Olsun. Aha ulti attı lan. Tut onu tut. Yat aşağı 10-0. Güzel güzel. Dedim lan yat aşağı. Kuleyi alalım bitteki. 18'e 4 oldu oyun. 18 kill'in 10 tanesini bende bir tane de asist var. Bu Lee Sin halis mi peki hocam?
Sıkı dur.
Ha? Rakip çok sövmüyordur inşallah ya. Asol kalp malp attı ama o kalbi atarken bir ton küfür edim diye yorumladım ben.
Sıkı dur.
İnşallah etmemiştir. Asla küfür etmiyoruz arkadaşlar.
Sessiz adımlarla.
Tamam. Şurayı da tutalım. Tamam. Oha 4K gold farkı açmışız. Orası yok.
Duyularını geliştir.
<clears throat> Nereye gitti? Asol burada. Gel oğlum.
Korku zihnini bulandırır.
Aa flash attı. Öldün mü? Ya bu hatayı hep yapıyorum ya. Ya abicim flash atan adamı takip etme. Etme. Adam flash attıysa takip etme. Hep yapıyorum şu hatayı ya. Flash atan adama zorlanmaz arkadaşlar. Adam flash attıysa bırak. Hep aynı hatayı yapıyorum, kafayı yiyeceğim ya. Adam flash attıysa bırak moruk. 1000 gold verdik lavuğa. Durduk yere. Çok zorluyorum ya Lee Sin oynarken, Riven oynarken falan.
Merkezini
Helal. Gerek yok yani bu kadar rakibi darlamaya. Attı flash'ı bırak. Ha, en azından dersin ki flash aldım word. Ama bende de şöyle var. Oyundaki herkes flash'ı bana atıyor. Yayınlarda görürsünüz.
sonsuz mücadele bizi.
Yani rakip 90 tane flash kullanıyorsa 89 tanesini bana kullanıyor. Hani ben de artık flash atan adamı takip etmek zorundaymış gibi hissediyorum. Ve triggerlanıyorum bu muhabbete. Flash kaldırılsın, flash aday olmasın abi. <laughs> Şu alameti Dragon'un önüne bıraksam, biz Dragon alırken alamet buradan yürürse sonra biz alameti kullansak nasıl olur?
Şüpheye yer yok. Sıkı dur.
O alameti koruyun şimdi bak bir tık. Ben Dragon'u alıp size geleyim, olur mu?
Abi herkes Dragon'a geldi lan. Oğlum alameti tutaydınız.
Bugün zorlu bir sınavım.
Ekko bir şey yapamaz la bana. Oğlum alameti koruyun la kardeş. Dur alameti aldılar. Keşke kullanmasaydım ya. Ben böyle düşünmedim.
Sıkı dur.
Oo, 4 kişiler.
Sessiz adımlarla.
Güzel girdin. Bu ne yapıyor?
Tekniğin kusuru.
Burayı alır mıyız?
Sıkı dur.
Tamam. Melek bitti. Bitmeye izin verirler mi? Vermezler. Yöne tutar. Tamam. Oğlum 11'e 1. Bu maç ne oldu böyle?
Sıkı dur.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Nabızları hızlanıyor.
Kolay. Al bunu. Tamam. <clears throat> Melek bitti aslında, bir base atabiliriz ama redimiz de var. 11'e 1'iz moruk ya. Ne yapmışız? Şu red'i alalım, sonra bir base atalım. Aa dur geliyorum. Lan ben bir base atacaktım kral ama olsun. Atmayız.
Duyularını geliştir.
Gel buraya. Aha.
Korku zihnini bulandırır.
Aldınız siz onu, gel. Tamam ben de bunu aldım. Kardeş payı. Kardeş payı. Güzel.
Bir an bile harcama.
Oyun bitsin artık ya. Ha?
Şüpheye yer yok.
Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Arkadaşlar. Beğen, like at. Abone ol, love. Kes bunu. Tamam gerek yok, bitir ya. Aa sol geldi. Lan lan ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Kurtar beni.
Sonsuz mücadele.
Aa bu sefer ölmedim. Bu sefer olmaz. O hamle bir kere olur. Bir kere olur. Asol kardeş. Bitirin artık. Güzel. Güzel. Güzel videoydu. Şöyle hemen bir kaç K vurduğumuza bakalım. 250 puan verdi. Lee Sin puanı kasmıyoruz şu an. Muhafız 2'ymişiz. 130 olduk. Güzel. MVP olamadık mı? Nasıl olamadık lan? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.